Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu dersimizin konusu geçen derse bağlı olarak devam edeceğiz yine. Allah'ın arşa istiva ettiğini ve bu istivanın gerçek anlamda olduğunu ve ehli sünnet olarak, sahabeler olarak bunu kabullendiklerini ve olduğu gibi üzerinden geçtiğini ve hiçbir şekilde tahrife veya çarpıtmaya veya kıvırmaya gitmediklerini beyan ettik. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: "Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batinu ve huve bi kulli şeyin alim." Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti tefsir ederken evvelden kasıt öncesinde hiç kimse, hiçbir şey yoktur. Ve ahirden kasıt sonrasında, Allah'ın sonrasında hiçbir şey yoktur. En zahir Allah'tır, üzerinde hiçbir şey yoktur. En batın Allah'tır, altında hiçbir şey yoktur ve her şeyi bilendir. Bu ayetten kasıt şudur ki Allahu Teala'nın bilgisinden, görme ve duymasından hiçbir şey müstesna değildir. Her şey hakkında tam bir bilgiye sahiptir ve her şeyi görür, her şeyi duyar. Görme, duyma, bilmesiyle o şey arasında hiçbir engel söz konusu değildir. Allahu Teala geçmişte olan şeyleri bilir, gelecekte olan şeyleri bilir. Gelecekte olacak olan şey eğer olmamış olsa nasıl olurdu durum onu bilebilir. Yani bu bir komple, tamamen ilmin en son raddesidir, en son derecesidir diyelim. Kendisi arşın üstüne istiva etmiştir ve görmesi, duyması ve bilgisi her yerdedir. Burada Allah'ın maiyet dediğimiz sıfatına, özelliğine değineceğiz. Maiyet iki çeşittir, iki türdür. Birincisi genel bir maiyet vardır. O da nedir? Allahu Teala'nın her şeyi, demin anlattığım gibi her şeyi görmesi, duyması gibi. Bir de özel bir maiyet vardır. Allahu Teala muttaki kullarına destek ve nusret olarak yanlarında bulunması, onlara destek çıkması, destek vermesi. Huve ma'akum eynema kuntum veya Peygamber Efendimiz de Ebu Bekir Sıddık mağaradayken Peygamber Efendimizin sözü: Ey Ebu Bekir, zannın nasıl, nicedir, zannın nasıldır iki kişiye ki üçüncüleri Allah'tır. Veya Musa ve Harun Firavun'un karşısına dikildiklerinde inni ma'akuma esma'u ve ara, ben sizinle beraberim, yani size desteğim ben. Sizi nusret, siz galebe çalacaksınız, size herhangi bir zarar dokunmayacak. Genel anlamdaki maiyette Allahu Teala zaten Firavun'u, askerlerini, orada geçen diyaloğu, ne diyecekler, kim ne diyor, kim ne halde hepsini biliyor. Ama özel olarak da Musa ve Harun'a destek olacağını, onlara onların galip olmasını sağlayacağını beyan ediyor. Bu iki çeşit maiyettir. Ondan sonra Allahu Teala tabii ki de meşiyet konusu vardır. Allah dilediği her şey istisnasız bir şekilde olur. Kainatın içinde Allah'ın dilemediği hiçbir şey olması söz konusu değildir. Dileğinin önünde herhangi bir engel yoktur. Allahu Teala'nın dileği tabii yani sahabelerin, selefin beyan ettiği gibi Allah'ın dileği bu sözde akılcı. Çünkü bu kelimeyi hak etmiyorlar. Aslında akıl olan insan vahiye ittiba eder ama sözde akılcı diye yayılan tayfanın ortaya atmış olduğu şeylerden uzaktır. Mesela işte duyuyorsunuzdur kesinlikle bu mantıkçılar, kelamcılar vesaire. Allah işte kendisi gibi bir ilah yaratabilir mi? Allah işte şu kadar kocaman bir taş yaratabilir mi? Allah'ın işte olmaz dediği şey olabilir mi? Gibi gibi sorular soruyorlar ve cahil cühela, Rabbini tanımayan insanlar da bunlara kanıp sanki çok şeymiş. Çoğu bana, çok defa bana da denk geliyor. Bana gelip soruyorlar. Hocam böyle bir şeye denk geldim, bütün imanım titredi. Ne yapacağız? Nasıl bu sorunun cevabını bulamadık? Soru zaten yanlış. Soru zaten yanlış. Neden yanlış? Çünkü sen aynı kişiye sor. Sen aynı anda sabit ve hareketli olabiliyor musun? Hayır. Ölü ve diri olabiliyor musun? Hayır. Çünkü Allah'ın kainattaki yaratılışta bazı kuralları var. Kainat Allah'ın dileğiyle bu şekilde seyrediyor. Güneş doğuyor, ay batıyor, canlılar yaşıyor, rızıklar dağıtılıyor vesaire. Bunları bir sisteme bağlamış kendi dileğiyle. Ve kendi koyduğu kurallara ters olacak şeyler Allah için söz konusu değildir. Çünkü Allah'ın dileği bu yöndedir. Bu bir. İkincisi, Allahu Teala'nın isimlerinden bir tanesi El-Hakim. El-Hakim ne demek? Yani bir şeyi olması gerektiği yere koyuyor. Tabiri caizse ammice söyleyecek olursak, yani böyle faydasız, alakasız, ilgisiz şeylerden uzak. Böyle şeyler yapmaz. Hikmetle hareket eder. Bu yüzden Allah'ın bir başka ilah yaratması yani mumteni bir şeydir. Böyle bir şey söz konusu değildir. Çünkü her ne kadar böyle bir şey varsayım olarak gidersek, her ne kadar Allah başka bir şey de yaratsa, o şey yaratıldığı için ilah olmaz. İlahın olması için öncesinde olmayıp sonradan olmaya gelen, var olmaya gelen bir şey olmaması gerekiyor. Yani Allahu Teala'dan örnek verelim. Allahu Teala yoktan var olmadı. Hep vardı ve hep de olacak. Hep vardı. Yani onun başlangıç noktası yok. Bir zamanlar vardı, yoktuk. Ben mesela işte Ben doğmadan önce yoktum, yokluktan var edildim, sonra öleceğim, yok olacağım. Hepimiz için geçerli bu. Bir başlangıç noktamız var, bir son noktamız var. Dünyamız da böyle, güneş, ay da böyle. Ki Allahu Teala kudretini göstermek için kıyamet günü güneşi ve ayı alıp cehennemin içine atacak. Çünkü bayağı bir ümmetler ona ibadet etmiş, yüceltmişler ya. İşte yücenizi cehennemde eritiyorum diye. Yani onlara böyle kudretini, o günkü kudretini göstermek için. Bütün her şey, yaratılmış olan her şeyin bir başlangıç noktası, bir bitiş noktası vardır. Allahu Teala böyle değil. Allah'ın başlangıç noktası yok. Hep vardı ve hep de olacak. Bu yüzden zaten ilah. Bu yüzden zaten ibadeti hak ediyor. Bu yüzden zaten sadece ona yönelmemiz, ona ibadet etmemiz, ona teslim olmamız gerekiyor. Çünkü ilah o. Bu yüzden böyle saçma sapan akılsızların getirdiği yok taş yaratsın, yok ilah yaratsın, bilmem ne yaratsın. Sorular zaten yanlış. Senin nasıl ki ölü ve diri aynı anda olamıyorsan, o da aynı öyle bir saçma bir sorudur. Üçüncü husus bu derste değinmek istediğim, Allahu Teala'nın beyan ettiği bize, ki ben bunun üzerinden geçiyorum şu an. Allahu Teala'nın bize beyan ettiği, bildirdiği sıfatları, özellikleri kıyas yapmadan, çarpıtmadan, benzetmeden olduğu gibi kabul ediyoruz ve iman ediyoruz. Ve kendisinden nefi ettiği, kendisini tenzih ettiği şeylerde Allah'ı tenzih edeceğiz, onun tenzih ettiği gibi. Bu ikisi tamam. Allah'ın değinmediği, bize anlatmadığı özellikler eğer diyebiliyorsak bunlara özellikler, o durumda ne yapacağız? Mesela örnek verelim, Allah'ın kulağı var mı? Yani Allah ne var demiş, ne yok demiş. Bu durumda ne yapacağız? Bütün selef alimlerinin yaptığı gibi duracağız. Ne var diyeceğiz, ne yok diyeceğiz. Kendimizden hiçbir şey söylemeyeceğiz. Nasıl ki kaç tane melek var bilmiyoruz. Hiçbir şey, bir sayı söyleyebilir miyiz? Hayır, söylemeyiz. Niye? Çünkü hiçbir bilgimiz yok. Bize bir bilgi gelmedi. Tamam mı? Allah'ın değinmediği sıfatlarda da duruşumuz aynı olacak. Duracağız orada. İlerlemeyeceğiz, nefi etmeyeceğiz, ispat etmeyeceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. Bilmiyoruz. Bitti. Biz Allah'tan peygamber aracılığıyla haber alıyoruz ve peygamberin bize ilettiği kadarıyla kulakla ilgili bir şey yok. Bu yüzden ne var diyeceğiz, ne yok diyeceğiz. Duracağız orada. Budur sahabenin duruşu. Bu konuda da böyle selamette kalacağız. Hiçbir şey demeyeceğiz kendimizce. Ve başka bir husus da var burada. Menkasa dediğimiz, yani eksiklik, acizlik dediğimiz bazı özellikler. Mesela acıkma gibi, tamam mı? Muhtaçlığı gösteriyor. Hani biz insanlar aciziz ya, zayıfız ya, işte iki gün yemek yemediğimiz takdirde deliye dönüyoruz, aciz, yerimizden kalkamıyoruz, orucu zor tuttuk vesaire.
Allah için Rabbin senin birisi sorduğunda senin Rabbin acıkıyor mu? Bu bir eksiklik içerdiği için, bir muhtaçlık içerdiği için. Hayır. Çünkü bu açık bellidir. Ama gelip de istiva sıfatını çarpıtıyor. Yok arşa istiva etse o zaman Allah'ın arşa ihtiyacı var. O zaman Allah arştan indiğinde arş boşalıyor da, o zaman dünya semasına indiğinde en yukarıdaki sema boşalıyor da. Bunlar senin aklının virüsleri. Allahu Teala için böyle bir şey geçerli değil. Allah arşa istiva etti mi? Etti. Nasıl etti bilmiyoruz. Allah acıkır mı? İşte bu bir eksikliktir. Bu bir bizim dünyamızda yaptığımız bir kıyaslamadır. Bizler için bir eksiklik olduğu için biz kabul etmiyoruz bunu. Allah'a tabii ki de yakıştırmıyoruz, yaraştırmıyoruz ve böyle bir şeyden Allah'ı tenzih ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.